Selam olsun Canoğullara döndü Luka Paşa. Bundan sonra bakarım ben yukarıdan aşağı. <laughs> Evet, beklenen o an geldi. Aslan abim Kefo yine şarkı çıkartmış ve trend listesinde ilk onu yine kapmış. Muazzam bir sanatçı ya. Gerçekten de bayılıyorum bu adama. Evet, yine maalesef ki bir Kefo vakasıyla karşı karşıyayız. Bu sefer de Isırırım diye bir şarkı çıkartmış. Hani bu arada şarkıyı da merak etmiyor değilim çünkü yine de bir şekilde trendlere sokmuş. Ayrıyetten sizlere bu videoda Kefo'nun nasıl trendlerden düşmediğini, Kefo'nun gerçekten neden bu kadar ün saldığını teker teker anlatacağım. Bu yüzden kanalıma abone olup video like atın, yoksa ben de çiğ köfte ayran diye şarkı çıkartırım. Şarkıyı dinlemeden önce yorumlarına bakmıştım. Hani böyle Yunanistan bayraklarıyla donatıldığını ve Yunanlara iteleyeceğimizi falan düşünmüştüm ama beklediğim maalesef ki çıkmadı. Çünkü oldukça olumlu yorumlar gördüm. E tabi bu yorumları görünce ben de epey bir şaşırdım. Hatta gaza gelip ben de geliyorum Kefo tarzı bir yorum yaptım. Attığım yorumun altı da ana baba gününe dönmüş. Herkes birbirine girmiş. O kadar <laughs> şaşırdım ki. Yani alt tarafı geliyorum Kefo yazdım. Bir tanesi de şey yazmış. Utanıyorum ama crushlarımdan biri Kefo. Of, ağlayacağım şimdi. Neyse, eğer hazırsanız videonun da ana konusu olan o muazzam parçayı dinlemenin vaktinin geldiğini düşünüyorum. Öncesinde bir alternatif sağlık önerisi de yapayım. Yatalak babaanneniz veya dedeniz varsa şimdiden şifa niyetinde bu şarkıyı dinletebilirsiniz.
Sağlam kalça. Hatunun poposu direksiyonda. Hızım yüksek.
Evet, her şarkısında olduğu gibi bu şarkısında da kadınlardan bahsetmekten vazgeçmemiş. Bunu da bir türlü anlayamıyorum. Yani bu adam cinsiyetçiliğin her seferinde dibine vuruyor. Her şarkısında diyorum ki tamam abi bu en cinsiyetçisi. Ama hayır. Bir sonraki şarkısında daha da üstüne koyuyor. İşte ben de bu yüzden bu kadar söyleniyorum ve video yapıyorum ama hayır. Eleman halen vazgeçmiyor. Ha tabii hedeflenen kitle zaten muhtemelen ben değilim. on iki yaş dinleyici kitlesine bu tarz sözler çok illegalmiş gibi, çok havalıymış gibi geldiği sürece bunu sürdürecek. Zaten klipte fark ettiyseniz Kefo bir anda K-pop sanatçılarına dönüşmüş. Sadece Hatay'da doğdu. O işte gerçek bir star.
Isırırım. Harbiden de seni ısırırım. Narkotik polisi atlatırım.
Şimdi nakarat kısmında gerçekten de objektif bir şekilde dalga geçmeden bir şey söylemek istiyorum. Evet, ısırırımlar falanlar filanlar, bunlara bir geçin. Size az önce bu adamın dinleyici yaş kitlesinin on iki olduğunu söylemiştim. Ve adam şarkısında narkotiği atlattığını söylüyor. Yani bu yaştaki çocuklara uyuşturucu aşılamak ne kadar doğru? Şimdi şöyle bir şey var. Eminim ki aranızda işte bu adam dinleyici yaş kitlesine göre şarkı yapmıyor ki diyenler falan olacaktır. Evet, bunu deme hakkına sahipsiniz ancak Kefo'nun yaptığı konsere bir bakmanızı istiyorum. Evet, görünen o ki konserinde on sekizi bırak on yedi yaş üstü birisini bulmak çok zor. Muhtemelen Melis Fis konserlerinin yaş ortalaması bile bundan daha yüksektir. Ve bu adam bu duruma rağmen konserlerinde Wanda Nara diye bağırıyor falan. Şimdi yeni çıkartmış olduğu şarkıda uyuşturucudan, paradan, silahlardan ve kadınlardan bahsediyor. Ve bu da maalesef ki on üç yaş kesime havalı geliyor. Bravo Kefo, sen gerçekten de çok zeki bir adamsın. Bakın iki yüzlüğe hiç gerek yok. Eğer gerçekten bu şarkıları temasına da bakarak yetişkin bireyler için hazırlıyorsa o zaman kardeşim konserlerinde de yaş sınırı olacak. Sanki böyle anaokulu piknik etkinliği gibi ortam yaratmayacak.
Cibili şak şak. Konuşamam bay. Only WhatsApp Almanya kontak Resul çak.
Cibili şak şak. Geldi yine bizim her Kefo şarkısında eksik olmayan o anlamsız sözler. Gerçekten de adam viral şarkı çıkartabilmek için tüm tuşlara basıyor. E tabi bilirsiniz ki piyasadan silindikten sonra her sosyal medya fenomeni ya da günümüz şarkıcıların yaptığı o muazzam hamledir. Her tuşa basmak. Yani hadi bu şarkı kafa sallatmak için yapılmış olsun. Olsun da kardeşim, cibili şak şak derken de kafanı sallamazsın yani. Ha muhabbet kuşuysan belki sallarsın fakat <laughs> onlar da Dombra Erdoğan remix şarkısına bile kafa sallıyor zaten. Yani mantıklı bir yol gibi gelmedi bana. Lvbel C beş havlarken bile kafanı daha fazla sallarsın yani, bak o kadar söylüyorum. Hayır bir de trendlerin zaten hali ortada. Sanki böyle çok fazla kaliteliymiş gibi. Bir de Kefo'nun şarkılarında siz ne buluyorsunuz bu kadar trendlere sokuyorsunuz? Bunu gerçekten de anlamıyorum. Yapmayın kardeşim, gözünüzü seveyim ya.
Tak tak. Kim o? Harika popo. Lakabım Kefo. Ritimler üstünde harcadım efor.
Evet yine popo geldi. Yani daha fazla bir şey demek istemiyorum. Adam sözlere popo yazmaktan vazgeçmiyor. E, sağlık olsun. Ve evet, Kefo dediğimiz adam aslında rapçi falan değil. Bunu üretmiş olduğu şarkılardan ötürü söylemiyorum. Evet, önceden akım olan bayağı bir şarkısı da vardı. Ama sonradan piyasadan silinince kendini şarkı yapmanın yanında bir de YouTube Shorts'a attı.
Para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum.
Abi bir de küfürsüz düzgün şarkı yapsan çok tatlı birisin maşallah. Günde beş yüz kere dinlediğim şarkı. Teşekkürler Kefo abi. La ilahe illallah. Sadece oku. Beğenmene gerek. Ne oluyor oğlum ya? Evet, tahmin edebileceğiniz gibi işte Kefo'nun dinleyici kitlesi tam olarak da YouTube Shorts'tan geliyor. Bu yüzden rapçi abimiz Kefo dediğimiz kişinin uyuşturucu özendirdiği o şarkıları YouTube Shorts'taki çocuklar dinleyip eğlenip kafa sallıyorlar. Ve evet, Kefo gerçekten de çok tehlikeli. Çünkü yapmış olduğu şey bizim aylardır eleştirdiğimiz Shorts kanallarından farksız. YouTube Shorts'taki çocukları sömürerek şarkılarını dinletiyor. Şarkılarındaysa kadınları objeleştirmekten ve illegal maddelerden bahsediyor. Rica ediyorum artık Kefo'yu benimsemeyin çünkü Kefo'nun benimsediği tek şey rakamlar. Umarım demek istediklerimi net bir şekilde anlamışsınızdır. Çünkü şimdilik ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve Kefo Paşa hakkında yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Esenlikle kalın.